Herkese merhaba. Evet, Advent Calendar'ımızın dördüncü günü ve dördüncü kutuyla birlikteyiz. Biliyorsunuz Aralık ayı itibariyle başladığımız Advent Calendar serimizin yirmi beş gün boyunca devam edecek. Ve bugün dördüncü günü, dördüncü günündeki sürpriz kutuyla bakalım içinden neler çıkacak. Dediğim gibi ben de bilmiyorum, sizlerle birlikte bu heyecanı yaşıyorum burada. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum ki bir an önce açalım bakalım bu sefer bugünkü kutumuzun içinde hangi sürpriz şeyler varmış bir an önce öğrenelim. Ondan önce de hemen bir önceki yani üçüncü günün Advent Calendar açılışını izlemeyenler için de buraya bir link bırakıyorum. İsterlerse oradan izleyebilirler. O zaman biz dördüncü gün açılışımıza hadi hemen başlayalım. Evet, her zaman gibi kutumu açmakla başlıyorum. Biraz zaten olmuş. Bam bam bam, bakalım. Dördüncü gün kutumuzdan çıkacak, burada bir şey var. Böyle geliyor elime ve hemen ben bunu almak istiyorum. Aa! Cars. Evet, Cars sürpriz yumurtası çıktı. Evet, şu an bir düşünmeye çalışıyorum daha önce açtık mı diye. Sanki daha önce açmadık. O zaman hadi hemen açalım. Evet, bakalım, açalım hemen. Burada yine yer varmış şöyle. Ay, kırmızı kırmızı. Şöyle boyutunu da şöyle bir aşağı yukarı göstereyim. Bayağı büyük, normal standart sürpriz yumurtalara göre daha büyük. Burada da böyle bir şey var. Daha sonra kumbara gibi de kullanılabilir. Kutusu o tarzda yapılmış zaten, plastik. O zaman hızlıca şöyle açalım, hop. Bakalım neler çıktı.
Aa, dövme çıktı. Dört tane dövme çıktı. Böyle Cars'ın olduğu, Cars'ların olduğu. Şöyle göstereyim. Dört ayrı buradan keserek burada nasıl yapılacağı da bahsediyor. Bu şekilde dört tane dövme çıktı. Böyle bir puzzle çıktı sanırım. <laughs> Ay, çok tatlılarmış. Şöyle kolayca zaten hemen. Devamı da var demek ki. <laughs> Ay, çok tatlılar. Böyle çok sevimli. Bir puzzle'ımız oldu damatçılı. Devam ediyorum ve tabii ki böyle bir oyun hamuru şöyle çıktı. Genelde bu tarzın içinde oluyor zaten oyun hamuru. Şöyle kiremit rengi gibi, turuncu gibi bir adet oyun hamuru. Bakalım ve böyle oyun hamuru için bir tane kalıp X şeklinde bir adet kalıbımız var. Bu bir standın altı sanırım. Demek ki burada da üst var. Burası biraz şey olmuş. Yapayım. Şöyle bir emoji. Burada da emoji şeklinde bir stand. Şöyle şuraya atarsak. Yerleştireceğim. Evet, böyle. <laughs> Bu da çok tatlıymış. Şu da şeydi zaten. Evet, şöyle hemen bakalım. Çıkanlar dört tane dövmenin olduğu bir adet böyle bir kağıt. Şöyle bir puzzle çıktı. Ee, bir adet böyle bir stand çıktı emojili. Bir adet e, oyun hamuru ve bir adet de oyun hamuru için X şeklinde kalıp çıktı. Evet, Cars sürpriz yumurtamızın içinden çıkanlar bu şekildeydi. Güzel dolu dolu çıktı. Ee, kesinlikle. O zaman bakalım. Acaba kutumuzun içinde başka bir şeyler daha var mı? Bakalım, umarım vardır diyorum. Aa, evet, ne elime bir şey geldi. Aa, ay yine araba ama tabii ki daha tamamen farklı bir şekilde araba şeklinde sürpriz, sürpriz yumurtanın sürprizi. <laughs> Evet, mor renkte. Bunlardan sanırım shorts olarak açmıştık daha önce. Ee, öyle hatırlıyorum. Farklı rengini. Bakalım bu mor olanın içinden neler çıkacak. Hadi hemen açalım.
Evet, mor renkli arabamızı açıyoruz. Bakalım içinde nasıl bir sürpriz bizi bekliyor. Burada da göz kırpıyormuş. Şimdi fark ettim. Çok sevimliymiş. Evet, güzel düşünülmüş böyle araba şeklinde vesaire olması. Sanırım zaten bu meslekler serisi de açıyordum. Onlarla aynı şeyden olması lazım. Ee, bu kısım çikolatanın olduğu kısım. Klasik. Bu kısımda oyuncağımızın bize asıl ilgilendiren kısmın olduğu kısım. Şöyle açalım. Sanki bunun içinden de araba çıktı. Araba içi. Ha, bu şeylerden çıktı. Hani bunlar böyle arka arkaya takılıyordu. Böyle harf ya da sayı çıkıyordu. Sanırım onlardan böyle bir tren yapabiliyorduk. Ee, hatta birkaç tanesi tam oturmamıştı bize çıkanları. Sanırım onlardan çıktı. Hadi hemen yapalım. Evet, yaptık. sekiz numara çıkmış. Bundan da rakam çıkmış. Böyle dediğim gibi diğerleri de aynı bu şekilde olduğu için birbirine geçebiliyordu. Böyle rakamlarla ya da harflerle böyle kelimeler falan vesaire yapılabiliyordu. Bize bir miktar çıktı ama bir kısmında da e, hatırlarsınız böyle eksikleri vardı ya da tam oturmuyordu. Öyle sıkıntılar da yaşadık ama bayağı oldu aslında elimizde bunlardan sanki. Yine de güzel aslında, bu fikir güzel, benim hoşuma gitmiyor değil. Hani arka arkaya böyle harflerle kelime falan üretme olayı. Hoş bir düşünce aslında. Evet, bakalım başka bir şeyler var mı dördüncü gün kutusunda? Umarım vardır derken evet, elime yine bir şeyler geldi. Ve evet, bu sefer de mavi geldi. Yine aynı arabadan mavisi. Az önceki göz kırpıyordu, biraz daha sinirli bakıyor. Bakalım hadi bundan ne çıkacak hep birlikte görelim. Hadi hemen açalım. Evet, mavi renkli, biraz daha haşin bakan arabamızı açıyoruz. Yine bu kısım çikolata kısmı. Hemen ayıralım çikolata kısmını. Ve yapışmış mı, açamadık. Şöyle hemen bir destekleyelim. Çok uğraşmayalım. Hmm. Aa, bak böyle bir şey çıkmamış. Bir an böyle hani Yusufçuk gibi böyle bir şeyler çıkıyordu ya, onlardan sandım ama burada gösteriyor. Aa, pil çıktı sanırım. Ay çok heyecanlı. Hadi hemen yapalım.
Evet. Gördüğümüz gibi böyle bir fil çıkmış. Şu kulakları falan da oynuyor şöyle yapınca. Öyle oturuyor. Çok çok sevimli. <laughs> Öyle minik ama. Yani gerçekten böyle bir şey beklemiyordum aslında, açık konuşmam gerekirse. Ee, biliyorsunuz bu tarzlarda daha önce açtıklarımızda ya böyle çıkmıştı ya da böyle daha değişik böyle bir şeyler çıkmıştı ya da eksik falan çıkıyordu ama böyle güzel bir şeyi e, görmek beni mutlu etti. Yani almaya devam ederim. Umarım yine böyle değişik güzel şeyler çıkar. Çok sevimli ya. Oynuyor falan yani, bayağı başarılı. Güzel yapılmış. Ben beğendim. Gerçekten bunu beğendim. Şöyle zaten burada da bir şey yok artık. Şurada da gösteriyor nasıl yapıldığını. Burada da bilgilendirme kısmımız var. Evet. Dediğim gibi gayet güzel çıktı bundan. Bakalım o zaman dört numaralı kutumuzun içinde bize başka bir şey daha var mı? Ya da bir şeyler derken evet. Maalesef sona gelmişiz. dört numaralı kutumuzdan çıkanlar bu kadarmış. Ama bence gayet güzeldi, yine dolu dolu oldu. Şöyle hemen yine hızlıca bakacak olursak dört numaralı dördüncü gün kutumuzdan önce bir Cars çıktı. Cars yumurtaları çıktı. Sürpriz yumurtası e, arabaların. Onun içinden de böyle bir puzzle, dört tane dövme, şöyle bir emojili stand, oyun hamuru ve oyun hamuru kalıbı çıktı. Cars sürpriz yumurtasından. Zaten kendi şeyi de dediğim gibi yine böyle kumbara vesaire olarak kullanılabilir. Ya da böyle herhangi bir şey koymak için plastik bir şekilde ve kırmızı renkte. O da güzel. Daha sonra da böyle e, arabalar şeklinde sürpriz yumurtalar çıktı. iki adet, bir tane mor, bir tane mavi. Böyle göz kırpıyor, birazcık sinirli bakıyor. Ee, böyle tip bulmuş bunlar. Dediğim gibi daha önce bunlara benzer şeyler açmıştık. Mor olandan çıkan böyle bir sekiz numara. Böyle bunlar birbiri arkasına takılıyordu. Daha önce de başka rakamlar, özellikle harflerden de bize çok çıkmıştı. Onları hatırlarsınız. Ee, mavi olandan ise beni şaşırtacak şekilde güzel bir şey çıktı. Böyle bir fil çıktı. Kulakları oynayan. Çok sevimli olduğu için ben bu fili çok sevdim. Evet, o yüzden benim için gayet güzel, başarılı bir açılış oldu. Dediğim gibi ben yine çok keyif aldım. Dördüncü günde böylelikle kapatmış olduk. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyorum. Ve böylelikle, böylelikle dördüncü günümüzü de bitirmiş olduk. Dördüncü gün dördüncü kutunun açılışı tamamlandı. Evet, yarın beşinci gündeyiz. Bakalım beş numaralı kutumuzdan neler çıkacak. Yine heyecanla bekliyorum. Bildirimlerinizi açmanızı tekrardan hatırlatıyorum. Ve yarınki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın diyorum.